Merhaba arkadaşlar, bugün aracımın farlarını temizlemeye çalışacağım. Baya sararma, yanma, solma var. İnternette gördüğüm temizleme solüsyonunu denemeye karar verdim. Ben de sizlerle beraber uygulayıp sonuçlarını hep beraber göreceğiz. İnternette çokça uygulanan bu ürünü sizle beraber deneyeceğim. Ürünün ismi Craftec Far Temizleme Solüsyonu olarak geçiyor. üç yüz elli T L dört yüz elli T L civarlarında bulabileceğiniz bu ürün takım halinde gönderiliyor. Kutudan bir adet sıvı şeklinde solüsyon, buhar için ısıtıcı bir elektrikli cezve, bir adet bez, bir adet eldiven, üç adet su zımparası çıkıyor. Kutudan çıkan üç adet farklı kalınlıkta zımpara çıktı. dört yüz numara su zımparası, bin numara su zımparası ve bin beş yüz numara su zımparası çıktı. Bunları kalından inceye doğru sırasıyla uygulayacağım. Boş bir fıs fıs sprey kabına su koydum. İlk başta dört yüz numara su zımparası ile başlıyorum. Ben her zımpara ile beş altı dakika boyunca zımpara attım. Farın etrafındaki boyaya zımpara gelmemesi, boyanın çizilmemesi için önemli, dikkat etmeniz gerekiyor ya da maskeleme bandı kullanarak farın etrafını maskeleme yapabilirsiniz. Uygulama basit, suyu sıkıp bir de zımparalama yapıyorsunuz. üç zımparayla ayrı ayrı beşer dakika zımpara attıktan sonra farı temiz bir bezle silip kurulduktan sonra solüsyonu hazırlıyorum. iki far için yarım çay bardağından biraz daha az bile koymanız yeterli olacaktır. Sıvı solüsyonu ısıtıcıya koyduktan sonra kapağını kapatıp kaynamasını için bekliyoruz. Solüsyon kaynadıktan sonra buhar çıkartıyor. Bu buharı fara tutuyoruz ve farın parladığını göreceksiniz.
Ve sonuç gördüğünüz gibi aracımın farları sıfır takılmış gibi parladı. Bu uygulamayı yapalı yaklaşık bir ay oldu ve farlarda herhangi bir sararma yok. Ne kadar daha süre bu şekilde parlaklığını korur bilemiyorum ama bir aylık süre boyunca gayet memnun kaldım. İzlediğiniz için teşekkürler.